Kızıma kahkül kesiyoruz ve karşınızda işte kızım. İlk defa kızımın saçlarını keseceğiz. Bebeklikten beri hiç saçlarını kesmemiştim. İlk defa sizinle birlikte keseceğiz. Ve başlıyoruz. Kesmeyeyim mi? Kesmemiz lazım. Çok uzamışlar ama. Şöyle ayıralım. Çok tatlısın Lina. Bitiyor. Küçücük keseceğim, küçücük. Küçücük, küçücük. Bismillah. Ay, çok güzel oldun sen.
Bakayım. Bakayım. Anne.
Açelya baksana, bir sana benzedi aynı.
Ne?
Dur bir, çok güzel oldun.
Anne.
Bir dur, bir dur. Evet, çok güzel. Sen. Oraya bak, oraya bak. Çok güzel oldun sen. Tara saçlarını, tara. Dur. Çok mu güzel oldun sen?
Kek.
Ay. Ay. Bak, ve kızımın saçları tamamdır. Hepinizi öptük. Sen de öpücük yolla. Öpücük at. Bay bay yap. Bay bay. Bay bay. Öpücük at. Sen öpücük at. <laughs>